Sana buraya bir şeyler bırakıyorum. Yol boyunca aklında olsun. Lazım olursa açar okursun. Okumazsan da olsun. Bir zararı yok. Sözcükler sahibinde dursun. Şuraya bir cümle bırakıyorum. Bırak. Acımızı birileri duysun. Hem zaten şiir niye var ki? Dünyanın acısını başkaları da duysun. Acı mıhlanıp bir kalpte durmasın. Tam ortada dursun. Olur ya, biri elini alır okşar, biri alnından öper. Az, daha az unutursun. Buraya tabiatı bırakıyorum. Ağaçları, suyu, ovayı, dağı. Onlar da bizim kardeşimiz. Olur da çok canın sıkılırsa onlarla konuşursun. Buraya mutlu küçük güneşler sakladım. Zaten çoğunlukla günlerimiz karanlık ve soğuk. Uzat elini, sıcaklığım içine dolsun. Buraya bir inat, bir inanç bırakıyorum. Tut ki zamanla unuttun. Dön bak, o inat neyse sen osun. Burada yolun yokuşu var. Bensiz o yokuşta zorlanacağını bildiğim için şimdiden uyarıyorum. Olur da nefesin kesilirse unutma. Ciğer kendini en çabuk onaran organdır. Aklının bir kenarında bulunsun. Buraya, tam buraya umutlu günler saklıyorum. Şimdilik uzak gibi görünüyor. Ama kim bilir, kiminin cehennemi, kiminin cennetidir. Burada bir tutam sabır var. Kendimden kopardığım bir parça. Bende nasılsa çok var. Lazım oldukça bir parçama tutunursun. Burada güzel çaylar var. Bu aralar biliyorum senin için çok önemli. Bitki çayları, kış çayları, şuruplar, kompostolar. Demlersin onları. Maksat midene dostluk olsun. Şuraya birkaç ruh çırpıntısı koyuyorum. Bach, Yalın, Nightwish, bulutsuzluk özlemi filan. Ama ruhuna benim olduğumdan daha hakimsin. Sen huzurunu bir şekilde bulursun. Buraya silkinti otu bırakıyorum. Kırk dert bir arada canına yandığım, kırkına birden deva olsun.
Buraya son bir şey daha bırakmak isterdim. Fakat bazı şeyler sahibinde kalmalı. Eğer olur da dönmek istersen hiç eskitmemek için sevdanı kalbime koyuyorum. Unutma, sakın unutma. Her şey yerinde güzeldir.